Kimse hayır demesin. Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası oyununa 4 tane bilet aldım. Hep beraber oyuna gidiyoruz.
Aa, süper.
<laughs> Tabii.
Bayılırım.
Ben gelmem.
Hiç şaşırmadım.
Ben o başrolde oynayan adama da gıcığım zaten.
Yapma Haluk, ne olursun oyun bozanlık yapma. Hep beraber gideceğiz işte.
Ya siz deli misiniz? Bu devirde tiyatroya mı gidilir ha? Yani eskiden sinema yokmuş, televizyon yokmuş, insanlar tiyatroya gidiyormuş. Şimdi niye gidesin?
Shakespeare Haluk, Shakespeare, Shakespeare.
Adam bugün yaşıyor olsaydı dizi yazardı. Tabii adamın paraya ihtiyacı varmış, oyun yazmış. Ama adam 2010 yılında seyredilsin diye yazmamış ki. Şöyle bir maça gidelim, güzel bir maç seyredelim ha.
Ay sanki futbol çok yeni bir şey Haluk. Adamlar yüzyıllardır aynı şey yapıyor. İşte 300 yıldır aynı şey.
Ya bazı şeyler eskimez Haluk. Adam aşkı anlatmış. Ya aşk eskir mi? Değil mi Gönül?
Ben sana eskimeyen bir aşk söyleyeyim mi ha? Forma aşkı. Yeri geliyor insan karısını değiştiriyor. Öyle. Ama takımını, formasını ölse değiştirmez. Tiyatrodaki aşklar yalan dolan. Böyle palavra, abidik gubidik.
Bu kadar oyuncu, bu kadar sanatçı bilmiyor. Her akşam sahneye çıkıyor ama Haluk Efendi biliyor.
Ya tiyatroda sahneye çıkmakta sorun yok. Ben de oyuncu olsam sahneye çıkmaktan keyif alırım. Bir kere adamlar alkış alıyor. Benim anlamadığım şu. Siz niye gidiyorsunuz?
Biz de onları seyretmeye gidiyoruz Haluk. <laughs> Yani tiyatroyu canlı canlı tiyatroda seyretmenin keyfi bambaşka bir şey. Şimdi mesela sen şimdi derbiyi seyretmeye gidiyorsun ya stadyuma ve canlı canlı seyrediyorsun. Şimdi düşünsene derbileri filme alsalar, sinemada oynatsalar gider misin?
Tiyatro halı saha maç gibi. Oynaması zevkli, seyretmesi sıkıcı.
Ya adam yüzyıllar önce yazmış. Hala değeri var, hala seyrediliyor.
Doğru. Adam yüzyıllar önce yazmış. Sonucu belli. Ama futbolda sonuç belli değil. 3 ihtimal var. Heyecan dorukta. Kalbim böyle küt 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 çarpıyor.
Neymiş o üç ihtimal? Top üç direğin arasından geçecek mi, geçmeyecek mi? Yüzyıllardır aynı ihtimal.
Oysa tiyatro öyle mi? Tiyatroda her seferinde başka bir ihtimal var. 3 ihtimal olur mu? 300 bin ihtimal, 3 milyon ihtimal var. Yani her oyunun başka bir ihtimali var.
Ama sıkılma ihtimali garanti. Futbolda sıkılmıyorsun. Seyirciyle iç içesin. Ayrıca küfredebiliyorsun, terapi.
Asıl terapi tiyatroda. Tiyatro katarsis demektir, arınma demektir.
Aman Meltem Hanım'a bak hele. Başladı gene böyle entel dantel kelimeler kullanmaya.
Ya yok yok, Haluk kesinlikle katılmıyorum. Yani tiyatro sosyalleşmedir. Yani insanların kaynaşmasıdır. Yok yok yok.
Bir kere asıl sosyalleşme staddadır. Hiç tanımadığım bir adam gol olduğunda gelir sarılır, şapur şupur öper. Tiyatrodan fazlası var, eksiği yok. Orada da eleştirmenler var sonra, kritikler var sonra, artistler var. Tabii hakemi yanıltmaya yönelik oyunlar var. Hem sonra tiyatroda herkes Türk. Oysa futbolda 6+2+2 hakkım var ya.
Haluk ben sana Shakespeare diyorum, sen ne diyorsun <laughs> anlamadım ya. Komik vallahi ya.
Boşuna boşuna uğraşma.
<clears throat>
Ya Shakespeare bugün yaşıyor olsaydı bizimle maça gelirdi. Hadi kalkalım gidelim Türkiye Kazakistan maçını seyredelim. Bakalım bizim milli takımımız ne yapmış? Bir kere o da Hidding'in eseri. Görelim bakalım nasıl bir eser ortaya koymuş.
Pes yani. Hidding'le Shakespeare'i kıyaslıyorsun Haluk.
Ya bırakın, ne işiniz var tiyatroda ya? Bir kere sessiz olacaksın. Cep telefonunu kapatacaksın. Maçta vuvuzela çalabiliyorsun. Tiyatroda çalabiliyor musun? Ha?
Tiyatroda da alkışlarsın, ağlarsın, kahkahalar atarsın.
İlla böyle haydi bastır Shakespeare diye bağırmanın manası var mı?
Bir dakika, bir şey soracağım. Sizin oyuncuların değeri ne? Ha? Kaç para eder? Ya bizde bir karizma var. Devlet tiyatrolarını satın alır. 7 milyon euro. Ya.
Ya 7 milyon euro ama 7 günlük. 7 yıl sonra kim hatırlayacak onu?
Ayrıca bazı şeylerin değeri parayla ölçülemez.
Ya bırakın üç kuruşluk opera yapmayın bana.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz tiyatroya üçümüz gidelim. Yani bu geceki konuşmalardan sonra Haluk'la tiyatroya gider miyim bilemiyorum yani.
Bence de yani üçümüz gitsek daha iyi olacak galiba. <laughs>
En iyisi, en iyisi.
Süper. Ne? Siz dediniz şimdi üçümüz gidelim diye.
Yani Haluk ne diyeceğimi hakikaten bilemiyorum.
Bir şey deme zaten.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.